Evet, bugün Fortnite oynuyoruz.
Evet. <laughs>
Hadi.
Hepinize iyi seyirler.
Hazır. Osursam kaç izlenir?
Osursan kanka bir milyon var. Rahat.
Var değil mi?
Rahat. Nereye nereye? Geldi geldi. Nereye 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 nereye? Nereye nereye? Falan. Oo. İyi loot çıkıyor bu arada arkadaşlar yani bakmayın öyle.
Orada orada iyi çıkıyor.
Gizli loot var yani orada on tane nadir sandık var.
Ya şu garip yere atlayan.
Garip yer.
Bir kere or e, kapı yapmamışlar eve. Damdan geliyor.
Buraya camdan giriliyor muydu acaba? Efsane o. Ne? Eşsiz avuk çıktı. En sevmediğim silahın eşsiz çıktı yani.
Efsanevi de değil, eşsiz bir de.
Aynen.
Temiz.
Hayır hemen tanım koydu arkadaşlar, görüyor musunuz? Buralar böyle olur işte, gerçek buralar.
Anamı koy.
Tanım. Abi vallahi bak sinirim bozuyor bu oyun ya. Ha bu arada arkadaşlar hepinizin cuma günü mübarek olsun.
Evet, aynen öyle.
Cuma mesajı.
Cuma. Hayırlı cumalar. Orada bir şey girer.
Hayırlı cumalar.
Aha, a, ileride adamlar var.
Gelmekteyim. Adamı yüz seksen vurdum da yukarıda da adam var.
Burada oğlum adam burada. Burada.
Nerede la?
Öldü öldü. Aha, adamın da efsane pompası.
Allah'ım.
Canın var mı?
Vantuz atar var. Bari yanımızda alsaydın ya.
Oğlum sen bununla mı görmedin? Bakan köy. Vallahi yani ben bir tane silah aldım diye bırakmış direkt. Efsanevi S M G de varmış. Yanıma gelsene.
S M G sevmiyorum dostum.
Oo.
<laughs> Adam otuz falan vurdum.
Evet zaten o kadar fazla vurdum ki adamı.
O kadar fazla mı vurdum?
Evet. Burada da adam vardı böyle. Oğlum emote atacağına şu adamlara sıksın. Vallahi bir şeyler olacak gibi ama. Sen emote atmayı tercih ediyorsun.
Hı hı. Oğlum ya var git aldık.
Gel gel şuna gel. Bin. Bin. Loot'a ihtiyacım yok ama aç gözlülük görüyor musun?
Evet. Çok iyi bir tercih yani. Loot aşkı buna dönüyor işte.
Değil mi? Aç gözlülük.
Evet. Aynen.
Oğlum bu şey bayağı atıyor lan yukarı.
Alt patlar dursun mu ya? Durmasın. Alt patlar dursun mu envanterde?
Aa yüz beş vurdum adama lan burada.
Alt patlar envanterde dursun mu?
Hayır ama alt katlar inanılmaz lootlamış silah.
İnanılmaz mı?
Ya no me enojo con.
Çok mu inanılmaz yani?
Çok inanılmaz. Süper inanılmaz.
Ona göre.
Buradan yüz beş vurdum yani öyle bir aim. Öyle düşün.
Ama bak buna shift'e bas bak gel.
Hı.
Shift'e basınca dürbün açmıyor muydu?
Hayır shift envan dürbündeyken shift'e basarsa dürbün şeklini değiştirdi.
Hayır bak değiştirmiyor. Al bak. Gel bak. Eski silah da hep böyle kapışıyor bak. Zaten bu A U G değil.
Evet bu A U G. Evet Sloan'un seri taarruz tüfeği bu. Evet böyle A U G mu oldu zaten? Üçlü sıkıyor. Aa sniper var. Gösterme kapını.
Dursun mu envanterde ya?
Evet.
Ya on dokuz vurdum abi adama.
Şu ne ya?
İzleyenler diyor malım biz ya acaba ya.
Kaktüs niye kırılmadı abi? Kaktüs sattı gibi bir tık. Gel gidelim buradan. Aa, drop değilmiş. Adamlar geliyor bu arada.
Aa burada adam var ya. Oğlum arkanda adam var.
Evet, farkındayım.
Gel rushlayalım. İki tane adam var.
Şunları kır. Tamam. Aa bu.
Kolay iyiydi ufaktan. Ama biraz kalkana ihtiyaç var. Sana hiç kalkan kalmadı lan.
Şurada vardır sanırım. Ama onu bunu bırak da şuraya drop düştü.
İlla o drop'a gidecek yani.
Evet, drop aşkına. Loot aşkına. Ölüyorduk yine. İşte açgözlülük böyle bir şey.
Aynen öyle. Siz aç göz olmayın. Buradan slogan geldi.
Aşağıda adamlar var. Şunları sık sık.
Rushlayacak adamı direkt ya.
Evet. kırk bir vurdum.
Adam sıkıyor. Hayır. Abi başka birisi geldi.
Bunu aldım. Aldım.
Evet. Ben çok vuramadım. Bir işe yaramadım çok fazla ama.
Tamam ya, şakası üç canım falan bıraktı. Gelen PlayStation oyuncusu.
PlayStation yok bir şey. Gel.
Aldırmıyor gönül, başucumda yalanlar, bırakmıyor hatıralar. Arıyor.
Çıkarsam mı? Al, al, al şunu al şunu al.
Burada desans silah var. Bekle. Desans çekiş var.
Yok, ben almam. Aa, sniper var, sniper var. İçeri gel, içeri gel, içeri gel.
Allah belanı.
Kanka içeri gel dedim, salak mısın?
Oğlum adamın nereden sıktığını görmedim ki.
Sak sen de öleceksin, sen de öleceksin.
Abi.
Biraz mallık tuttu arkadaşlar. Ve cidden adamın nereden sıktığını görmedim yani. Bak işaretleseydin. Delilik gibi. Oo eğim eğim.
Abi silah gerçekten.
Eğim yalnız. Bak silaha laf atıyor şimdi. Biraz kötü oynadık evet. Yapacak bir şey yok.
Your ass up. Gotta put the work in so bad I'm about to pass up. Wanna